Herkese merhaba arkadaşlar, Spuisy F Y kanalıma hoş geldiniz. Bugünkü videomda sizlerle birlikte bir şey açacağız. Evet, bu da çok klasik bir şey. Danone süprix açacağım. Benim ha e, eski e, videomda, yani yüzümü gösterdiğim kanalımda şey çıktı, böyle kraliyet bir şey bir şeyi. Ama karakter çıkmadı arkadaşlar, şunlar gibi. Şimdi benim istediklerimle ben şuradan çekeyim videoyu. Hello. Şimdi benim istediklerim bir bakayım. Benim istediklerim şu. Bir de şu arkadaşlar. Bak, bu Rapunzel. Bu da, bunun adını bilmiyorum. Ama deniz kızı. Şimdi açıyorum. Bir şey, neden böyle bir yataktayım diye sorarsanız e, misafirliğe geldim. Yani misafirlikte bile video çekiyorum. Biraz abone olursunuz herhalde. Aa, lan. Açılmıyor. Ne gıcık bir şeysin sen ya. Açıl. Gerizekalı. Açıl. Ah, açtım. Şükür. Yine emeklerim darmadağınık. Kanepenin köşesinde sabahlıyorum. Hala açamadım ya. Şaka gibi. Acaba videoda çıkıyor mudur şu anda emeklerim? Oh! Ne paketmiş ya. Heh. Arkadaşlar sıfır veriyorum. Bu ne? Oh, açtık. Şimdiki. İyi, Allah'ım. Siz görün, ben bakmıyorum. Bakın, bakmıyorum. Nereden açılıyor bu? Şöyle açtım. Bakalım. Siz bakın. Ne çıktı? Allah'ım inşallah güzel bir şey çıkmıştır. Amin. Bakın, bakmıyorum. Şimdi bakıyorum. Bir, iki, üç. Ya bu ne ya? Bu ne arkadaşlar? Yıldız ne alaka ya? Üf ya. Üf ya. Oha, uçtu. Şey gitti. Şunun ikisi de uçtu. Ha, o tamam, burada. Alalım. Ya abi benim şans hep böyle. Ben bunu takıp geleyim. Geleyim. Çok zor takılıyor. Bazıları gevşek olduğu için takılıyor. Bu arada küfür değil. Küfür anlamında söylemedim. Takıl. Gir buraya. Heh, bakın girdi. Ya çok kötü ya. Ben bunun koleksiyonunu yapmayı düşünüyordum.
Artık <clears throat> yaparım. Yapamam. Yani yapmam. Çünkü karakter gelmedi. Bu ne abi? Bu ne ya? Bu ne abi? Bu kraliyet bla bla işte e, evinden daha kötü bir şey. Bu ne? Bak en azından yıldız dediğin ya yukarıda ya da deniz anası da olur. Bu ne ya? Bu ne ya? Aa! Ya üf. Aa, kırdım. <laughs> Dur ben takayım da geleyim. Bu arada bugün şey deneyeceğim. E, yılbaşında o yediğimiz şekerlerden var ya. Ee, yeşil, kırmızı, beyaz. O şekerlerden aldık, onları deneyeceğiz. Şöyle koyalım. Reklam değil bu arada ama yine de gösteriyorum. Keşke bant falan yapıştırsaydım. Şöyle koyalım. Sinirlenmemek istiyorum. Arkadaşlar beni doksan ya da yüz yapabilir miyiz? Lütfen, lütfen, lütfen. Lütfen. Bakın çok çekilişe katıldım. Hiçbiriniz bana vermediniz. <laughs> Verin artık çekiliş bak. Aboneye kazanmak istiyorum çünkü abonem seksen sekizde kaldı. Kaldı. Geçmiyor. Zaten yüz abone olunca kankam bana e, edit yapacakmış. Onu da yayınlayacağım da. Şimdi arkadaşlar birincisi Allah bela. Ya ne oluyor? Ya Kaan. Yapma şunu ya. Videodayım, bilmiyor musun? Arkadaşlar inşallah yüzüm gözükmemiştir. Tamam, gözükmez ki oradan. İyi neyse videomuz bu kadar olsun. Kaan bak video bitsin sana ne yapacağım. Neyse video bu kadardı. Öp, öptüm. Bay bay.